Şöyle bir tane plastik kabım var. Üzerinde kendi kapağının üzerine şöyle bir aydınlatma yaptım. Ekstradan şöyle bir şey aldım. Sarı bir ışık. Bu hemen hemen gün doğumuyla gün batımı arası sürekli çalışıyor ışıklar. Şurada pireler olması lazım. Görünüyordur. İnanılmaz sıcak olduğu için pireler bile belki de ölüyor yani. Şu dipteki tortu balık pisliği. O balık pisliği ışığı gördükçe yeşeriyor. Belki şurada pireler görünüyordur. Burada boylandırma tankındaki yeşil su var. Balıklar bile zor görünüyor zaten. Burada yavrular var. Geçen on on beş gün önce yavrulattım. Yani pireler sabah kalktığımda ışıklarını açıyorum. Gece yatarken de kapatıyorum bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Gerekirse bazen canım isterse bu yeşil sudan diğerine birkaç şöyle maşrabayla katıyorum.